Herkese merhaba. Ben Marka Emlak Grup'tan Serpil Yıldız. Şu anda size 3 katlı binanın ara katı olan birinci kattan, burası 3 katlı, burası ikinci kat. Üstte de yine 2+1 bir dubleksimiz, bir de 2+1 dairemiz var. Burasıdaki binanın ikinci katındaki dairemizde 2+1 daireler. Karşılıklı, her katta 2 daire var. Karşılıklı bu şekilde. Ben hemen sağdaki ilk 2+1 dairemizi size tanıtmak istiyorum. Çelik kapıdan girdim. Hemen çelik kapının arkasında kalan kısım tuvalet banyo arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim size. Oldukça geniş, güzel. Tam bir kare neyimiz var? Banyomuz var. Burası birinci yatak odamız arkadaşlar. Burada küçük bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Aydınlatma olan avizemizi de görün. Evet. Odayı da şöyle balkon kapısını açtım ve onun önünden çekiyorum. Şöyle görmenizi istiyorum. Hemen balkonumuza geldik. Ve küçük bir balkonumuz var. Evet. Antremize çıktık. Çelik kapımız. Çelik kapımızın hemen yine karşısında kalan ikinci odamıza bakıyoruz. Girdik. Burada da bir balkonumuz var. Pardon, burası salon. Mutfak, açık mutfak içinde. Bakın. Oldukça güzel, yeterli bir mutfak dolaplarımız. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi yeri, ankastre fırın yerimiz, set üstümüz, davlumbaz takılacak. Yine evyemiz, bakın lavabomuz. Ve burada da bu şekilde bir salonumuz var. Spot lambalarla aydınlatılmış, görüyorsunuz. Geniş bir penceremiz var ve yine balkon kapımız var. Buradan da yine balkona çıkıyoruz. Burada da görüyorsunuz. Oldukça güzel.
Balkonumuz. Bu evler arkadaşlar. Yine manzarası bu. Tertemiz, yemyeşil bir görüntü. Havası çok temizdir buranın. Klimayla ısınıyorsunuz ama arkadaşlar kalorifer tertibatlarını koymuşlar. Burada da gördüğünüz gibi kombi yerimiz var. Musluğumuz bile balkonumuzda takılı. Evet. Geldik şimdi ikinci yatak odamızı görmeye. Salonumuzdan çıkıyoruz. Burası da ikinci yatak odamız. Oldukça geniş. Yatak odası takımını tam olarak alır. Öyle söyleyeyim size. Tam olarak yatak odası takımını alacak bir odamız. Burada da yine aydınlatmalarımız mevcut. Hiçbir masrafı yok. Sıfır, yeni bitmiş bir daire. Oldukça geniş, güzel bir daire burası. Evet arkadaşlar. İskan ve tapu mevcut. Antreyi de görmenizi istiyorum tekrardan. Tapu ve iskan mevcut. Krediye uygun. Pazarlık var. Şu an Didim'in en ekonomik evlerinden birisi. 2+1. Açık mutfak, 2 balkonlu, deniz manzaralı. Havası güzel, yeşillik görüyorsunuz, denizi görüyorsunuz. Şehir merkezindesiniz, denize yakınsınız. Olağanüstü güzel bir yer. Bu fiyata bu mal kaçmaz. Bu yatırım kaçmaz. Çok çok prim yapacak olan güzel bir ev. Kaçırmayın, gelin, mal sahibi olun, mülk sahibi olun, torunlarınıza miras bırakın. Evet, kendiniz de sağlıklı bir şekilde yaşayın. Böyle bir ev. Hemen bizi arayın. 7/24 hizmetinizdeyiz. Marka Emlak Grup olarak bizi takipte kalın lütfen. Daha elimizde birçok yatırımlık tarla, bağ, bahçe, arsa, efendim daire, dubleks, villa, 1+1'ler, 2+1, 3+1'ler. Her türlü aklınıza gelebilecek ürün var. Mutlaka biri sizin olacak. Bizi arayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.